Merhaba arkadaşlar. Korkmaz'a geldim. Şimdi size çeyiz paketlerini çekeceğim. Tabii varsa, içeri girmedim. Sizle birlikte giriyorum şu anda. Ama çeyiz paketleri çok avantajlı oluyor ya, o yüzden öyle söyledim. Var galiba. Neyse. Dışarıdan başlayayım. Bu çaycılar 5800 liradan 4640 liraya inmiş. Bayağı büyük boy. Evet. İçeri giriyoruz. Bu waffle makinaları arkadaşlar 1750 lira. Bakın. Bebeklerimiz. Evet, buradaki tencereleri de çekeyim size. 3 tencere ve bir tane arkada tavaları var. Bakın. Fiyatları da arkadaşlar 6140 lira. Korkmaz'ın çelik tencereleri şey ya, çok hani seviliyor, beğeniliyor. Onları da çekeceğim size. Evet, 6000 liradan 5600 liraya inmiş bu. Bakın böylesi de var, güveç model. Bunun fiyatı da arkadaşlar 6400 lira. Evet. Böyle bir şey de var. Siz de abone değilseniz kanalıma lütfen abone olun. Teşekkür ederim tatlışlarım. Sonra arkadaşlar bu ne kadarmış? 1200 lira bu süzgeç. Ama güzel. Evet. Bunların böyle küçükleri büyükleri var. Allah, çeyize neler alınmıyor ki. 1500 liraymış şu. Ama normal yani böyle süzgeç değil de plastik süzgeçte kullanabilirsiniz. Bazı şeylere çok para vermeye gerek yok bence. Önemli şeye verin tabii ki de. Mesela tencereniz en iyisi olsun. Çünkü yanıyor. Tencere gerçekten kötüsü çekilmiyor. 6240 lira şu gördüğünüz set. Bakın kenarları böyle süzgeçli. Evet. Çelik tencerelere geçelim. Aa, bu ne? Ha, bunlar tekli satılıyormuş. 19.000 diye okudum ya. 1920 lira. Şu gördüğünüz büyük tencere. Bakın kenarları böyle. Bunların çeliği güzel oluyor ya. O yüzden biraz fiyatları pahalı bence. Evet. 2160 lira şu daha derin. Şununla aynı çapta ama daha yüksek bakın. Böyle bir şey. Evet. Sonra ben aslında set olarak bakıyorum ama bunlar, onlar bunlar arkadaşlar. 6080 lira şu gördüğünüz tencere seti. Bakın gayet de kullanışlı bir şey. Bu da büyüğü. Güzel. Çok güzel. Evet, bu da 9230 lira.
Böyle. Bunda 4 tane tenceresi var bu şekilde. Bakın böyle bir model de var. Yüksekte olduğu için biraz zor bir şey yapıyorum. Fiyatı bu mu? Aynen. Fiyatı 6000 liraymış. Bakın. Öyle de var. Fiyatı neymiş? Ay. Fiyatı ne? 6800 lira. Evet. Ay kolum ağrıdı ya. Çok yüksek orası. Evet. Bu ne kadarmış arkadaşlar? 11.600 lira. Şu şöyle bir set. Demliği var bunun içinde. Şöyle güzel bir set. Cezveleri var. Bakın. Ama vallahi çok güzel. Ağırlığı falan her şeyi çok hoş. Bakın bu da böyle bir set. Büyük yani set. Bunun ne parçaları var? 4 tane tenceresi var. Tencereleri böyle süzgeçli. Bu şekilde büyüklü küçüklü karnıyarık tenceresi falan var. Bu şekilde. Düdüklüsü var arkadaşlar. Bir de böyle orta boy demliği var. Demliğin süzgeci bile var. <laughs> Fiyatımız neymiş? 19.999, 20.000 liraymış arkadaşlar. Evet. Bakalım başka ne var ne yok. Bu da 4 tane tencere böyle. Güveç tipi. Böyle tencerelerde muhallebi falan bir şeyler yaparken sütlü tatlı çırpıyoruz ya. Çok güzel oluyor. Hani böyle oval olduğu için altları. Kenarda yapışıp kalmıyor. 5500 liradan 4086 liraya inmiş bu. Evet, burada da böyle üçlü tencere seti var. Bu da 3100 liradan 2400 liraya inmiş. Böyle bir şey. Bakın. Bu da 2700 lira. Bu bir tık daha büyüğü. Tencerelerde indirim var burada da. Evet. Buradaki tencerelere gelirsek arkadaşlar. Burası tekli satılan yer. Aynen. 1500 liraymış şu tencere. Volkanit diyor marka. Yani Volkanit modeliymiş. Evet. Çizilmeye dayanıklı galiba. Bakın karnıyarık tencereleri de bu mesela 24 santim. 1600 lira bunun fiyatı.
Öyle aşağı yukarı fiyatlar. Şimdi size başka başka şeyler çekeceğim arkadaşlar. Ben çeyiz paketi diyordum ya. Heh. Onlardan çekeyim size, değil mi? Evet, çeyiz paketimiz burada arkadaşlar. Buradaki ürünleri, şu gördüğünüz bütün ürünleri böyle tek tek alırsak toplamda 96 bin lira tutuyor. Ama bunların hepsini birlikte paket olarak alırsak arkadaşlar 66 bin lira oluyor. Böyle tencere seti var. O cezveli olandan az önce çekmiştim size. Böyle çatal, kaşık, bıçak seti var ve gayet güzel bence. Bakın çok güzel. Eski model gibi duruyor vintage ürünlerden. Kaç parçamız? 89 parça. Yani tatlı bıçağı, tatlı yemek bıçağı falan tam set yani. Her şey var. Evet. Sonra kahvaltı seti var arkadaşlar. Bunda farklı modeller var. İstediğinizi alabilirsiniz. Ondan sonra bu granit set var. Granit derken buradaki ismi Volkanit. Evet. Böyle bir tencere seti var. Yemek takımı var arkadaşlar. Yemek takımı bu. Tek başına yemek takımı 20 bin liraymış zaten. Evet, kaç parçaymış? 60 parça. Tost makinesi var arkadaşlar. Blender seti var. Kahve makinesi var. Ve çaycısı var. Bunların hepsinin fiyatı 66 bin lira. Buradaki neymiş? Buraya da bir bakalım. Burada bakın bu tabakları alırsak bu tabaklar ne kadarmış? Bu ne? Porselen Collection bilmem ne cart curt yemek takımı diyor. 84 parçaymış bu arkadaşlar. 12 kişilik yani. Bunu alana çatal kaşık bıçak seti hediye. Hem de farklı farklı çeşitler var. Ve tabaklar da öyle. Mesela bu 16 bin lira bu tabak yemek takımı. Şu 18 bin lira. Evet. Bu ne kadarmış? O 26 bin liraymış bu. Böyle fiyatları değişiyor aslında. Ama çatal kaşık bıçak seti hediye. Evet, burada da yemek takımları var arkadaşlar. Var. Biraz eski model gibi sanki ama bilemedim. Evet. Bakın fiyatı arkadaşlar 21.600 lira. Böyle bir şey. Bu güzel.
Evet. Şu daha güzel. Bakın incecik böyle rölyefli gibi. Bunun fiyatı da 21.600 liraymış. Kasesinin modeli, şekli, şemali çok güzel. Gayet zarif bir model.
Çapraz yapmadan yapıyorsun, buradaki şöyle yandan bağlıyorsun. Bu kadar.
Evet, çok güzel bunlar. Böyle zarif modelleri buraya koymuşlar. Şöyle göstereyim. Bakın bu da rölyefli modellerden. Bu 30 parçaymış. 6400 lira bunun fiyatı. Bakın bunlar da 24 parçalık ürünler. Evet. Bazı yerler dar da geçerken şey oluyor, biraz görüntünüz bozulmuş olabilir. Evet. Böyle arkadaşlar durumlar. Bakın çatal kaşık bıçak setleri. Çok güzel bunlar. Çok çok güzel. Kaç parçaymış? 84 parça 19.000 liradan 15.200 liraya inmiş fiyatı. Ama çok güzel. Bakın çok şık. Evet, burada daha böyle düz şeyler de var. Hani zevkinize göre. Bunlar da çok kaliteli. 11.200 lira bunun fiyatı. Bakın böyleler de var. Evet. Değil mi? Çok güzel. Bakın. Bunun fiyatını yazmamışlar ama. Evet, bunlar da kahvaltı setleri arkadaşlar. O girişte çeyiz paketinin içinde vardı ya. Hani isterseniz farklı bir şeyle değiştirebilirsiniz demiştim. Bakın böyle çok güzel renkleri de var bunların. Pastel pastel yumuşacık renkleri. Yani buradaki herhangi bir kahvaltı setiyle değiştirebilirsiniz onları da. Bunların fiyatları 4800 lira. Evet, bunlar da 6080 lira. Bunlar da aynı şekilde. 6080 lira. Bunlar 6400 lira. Bakın böyle farklı farklı modeller var. Şuna bakın. Evet, burada da tekli satılan ürünler var. Şuna bakar mısınız? Bunun fiyatı 281 liraymış. El yapımı. Enteresan işler. Hiç birbirlerine benzemiyorlar zaten. El yapımı. Çok güzel, çok beğendim ben bunu.
Evet, bunlar da böyle tekli satılıyor dediğim gibi. Fiyatı 200 liraymış şu kasenin. Bakın böyle küçük bir kayık tabak. Kahvaltı sofraları için özellikle güzel olur. Ama bunları da fiyat yazmamışlar. Bakın çerezlik 125 lira. Şu biraz daha büyük kayık tabak. Bunun fiyatı 225 lira. Bakın 6720 lira şu tost makinesi ama çok ağır. Yani hiç güç kullanmadan güzelce işinizi görürsünüz. Bu da aynı şekilde. Bunun modeli daha güzelmiş ama. Görüntüsü falan çok hoş. Bunun fiyatı neymiş? Hemen şuna da bir bakayım. 6000 lira bu. Evet, bu da ağır. Gerçekten güzelmiş tost makineleri. Hani öyle güç falan kullanmadan gayet güzel yapılır. Evet. Hepsine de bakmasam olmaz. Bakın buraya bu kalıplar yeni geldi. Bunlar yapışmaz değil mi? Hiçbir şekilde yapışmaz diyor. Ama çok güzel. O kadar güzel ki. Çok çok güzel gerçekten. Bunların size fiyatlarını söyleyeyim ama. Bunun fiyatı ne? 1200. Buradakilerin hepsi 1200 lira mı? Tamam. Evet, 1200 liraymış. Yani şunun modeli mesela, şu modeli ben hiçbir yerde görmedim. Evet. Kek de çok güzel durur muhtemelen. Böyle kalplisi falan da var. Bu şekilde dilimlisi var. 1200 liraymış. Gayet güzel. Evet, bunlar da arkadaşlar 6700 lira şu. Böyle aynı renkten hani set yaparsınız kendiniz. 5600 lira şu çaycısı. Renk tonu çok güzel. Evet, bu ne kadarmış? 4230 lira. Evet, bunlar da bu şekilde. Bunların farklı renkleri var mıdır? Vardır bence. Burada kocaman semaverler var. 7000 lira mesela şu. Çok büyük. Vallahi aşirete yeter gibi yani. Evet, el blenderları falan, küçük ev aletleri. Stand mikser. Bunun fiyatı neymiş? Bir bakalım hemen. 15.670 lira bu. Kaç wattmış? Şöyle görünür bir yerde yazsaymış iyiymiş de. Şunun üstünde yazıyor mu? Ha, 1600 watt. Evet. Bu da onun siyahı. Aynen. Evet, düdüklüleri de çekelim size.
5175 lira şu ikisi. İkili olarak satılıyor. Kapakları birbirine uyuşuyor. Böyle bir şey. Burada bir de böylesi var. Bu biraz daha büyük galiba. Aynen. Yani bu tekli satılıyor. 3600 lira şu. 5 litreymiş. Evet. Bu da arkadaşlar 3675 lira. Bu 7 litre. Bayağı büyük çünkü. Bakın. Bunlar da saklama kapları. Çok fena. Evet. 500 mil. Bunların fiyatları ne durumda acaba? Üzerlerinde de yazmıyor. Şunun yazıyormuş bakın şu büyük boy. Bunun fiyatı 640 lira. Evet, burada da demlikler var. Mesela şu demlik 2230 liraymış. Orta boy bir demlik. Bu böyle gold. Şurası silver. Bunların ikisi aynı. Evet. Bu da 6600 lira. Evet, bunlar küçük boy arkadaşlar. Küçük boy demliklerde 2000 kaç? 2240 lira. Gözüm de görmüyor. O kadar ince yazıyor ki. Böyle bunlar da. Evet, burada böyle şeyler de var arkadaşlar. Bütün ev gereçlerinizi buradan tamamlayabilirsiniz. Her şey var. Böyle büyük cezveler var kocaman. Bakın. Büyükten küçüğe doğru bir sürü. Her şey var. Soyacaklar falan. Bakın. Böyle şeyler. Şu soyacak ne kadarmış? Şuna bir bakalım. Korkmaz'ın soyacağı 200 liraymış. Aynen. Bakın. Bu da soyacak. Bu ne kadarmış? Evet, yazmıyor arkadaşlar. Evet, tavalara gelirsek arkadaşlar. Bakın bu mesela 1040 lira. Korkmaz'ın böyle yapışmaz tavası, Volkanit marka. Bayağı da ağır. Bu krep tavası galiba. Aynen. Krep tavası. Bunun fiyatı da 1240 lira. Şu wok tava. Bu wok tavanın fiyatı 1160 lira. Evet. Tavalar da bu şekilde. Şu kaç santimmiş? Kaç santim, kaç santim? 30 santim. Evet, fiyatı ne?
Vallahi fiyatını yazmamışlar ama o kadar ağır ki. Gerçekten yerinden kalkmıyor deriz ya, öyle bir şey. Bakın bunlar da tekli ürünler yine. Bunun fiyatı 680 lira. Böyle bir sahan. Küçücük sahan ama bayağı ağır. Bu da daha büyük sahan. Bunun fiyatı 960 lira. 22 santimmiş bu. Bu 16 santim. Ondan sonra bu şekilde süt falan ısıtmaya, sütlükmüş zaten. Öyle yazıyor üstünde de. 1000 lira bunun fiyatı. Öyle bir şey. İçi ölçülü. 1000 lira. Şunun boyutu da zaten aynı şunla. Evet. Buradakiler neymiş? Burada da yine tekli satılan ürünler var. Bakın kocaman tencereler falan var. Evet. Böyle bir kesme tahtası var. Dikkatimi çekti. Bunun fiyatı 375 lira. Güzel bir şey. 375 lira. Bu rendeler. Bunlar da Korkmaz'ın kalitelidir yani. 800 lira bunun fiyatı. Evet. Yani çeliği falan çok kaliteli ya. Bunlar da doğal olarak öyledir. Son olarak şunları da çekeyim arkadaşlar. Şu sahan seti, omlet set diyor. 3300 liradan 2475 liraya inmiş. Bu şekilde. Bu da arkadaşlar 2625 lira. Bu tencere üçlü. Bu da yine sahan setinin, yani şunun grisi. Bu şekilde. Evet, buradan çekeceklerim bu kadar. Tencereleri falan her şeyi size çektiğime göre bu kadar yeter. <laughs> Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, bu ne kadarmış? 6080 lira. Aynen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.